Öğretmenlik sürecinin Almanya'daki işleyişiyle alakalı bir video çekelim dedik. Yanımda arkadaşım Işıl var. O da burada benim gibi öğretmenlik yapıyor. Türkiye'den o da benim gibi öğretmen olarak geldi ve istifa ederek geldi. O sürecin buradaki işleyişini en iyi tanıklık eden kişilerden bir tanesi de benimle beraber Işıl'dır. Hatta Işıl bu konuda benden çok daha bilgilidir, daha profesyoneldir. Çünkü o bu süreci benden daha önce yaşamış birisi ve aynı zamanda o e, süreçte resmen yoğrulmuş bir insan. Şimdi onunla konuşalım. Öncelikle Işıl'a hoş geldin diyelim. Hoş geldin Işıl'cığım.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş, e, hoş geldin tekrar. Işıl'a ilk sorumuzu şöyle sormak istiyorum. Işıl, e, Türkiye'de ne iş yapıyordun? Hangi okulda öğretmendin? Önce onu öyle başlayalım.
Ben Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum.
Hı hı.
Türkiye'de hep üniversitelerde çalıştım. Bilkent Üniversitesi ve ODTÜ'nün hazırlık bölümlerinde hocalık yaptım yaklaşık on on iki sene kadar.
Hı hı. Peki Almanya'ya seni getiren karar neydi?
Ee, eşim bilgisayar mühendisi, burada bir iş buldu.
Hı hı.
Ee, kızımız doğmuştu yeni, bebekti.
Hı hı. Hı hı.
Beraber buraya taşınma kararı aldık.
Güzel. Ee, aslında süreç benimki de çok benzer. Ee, eşlerimiz de aynı işi yapıyor burada Almanya'da. Işıl e, başka bir e, şehirde yaşıyor, Düsseldorf'ta yaşıyor. Biz burada Dortmund'da yaşıyoruz. Peki Işıl, şimdi buraya gelecek olan ve bu videoyu izleyen birçok öğretmen arkadaşımız var bizim gibi. Onlara öncelikli olarak bu sürece nasıl başladın? İlk aşaman ne oldu?
Hı hı. Aslında benim için çok sürprizli oldu. Ben e, Türkiye'de hem üniversitelerde çalışmış olmaktan kaynaklı, branşımın İngilizce olmasından kaynaklı burada çok rahat bir şekilde her okulda iş bulabileceğimi düşünerek geldim.
Hepimiz gibi.
Fakat bilmediğim bir şey vardı ki Almanya'ya özgü aslında, bütün Avrupa ülkeleri içinde de böyle.
<laughs>
Almanya'da bütün öğretmenlerin ikinci branş olması gerekiyor. E, ve tabii ki Türkiye'de biz yalnızca tek branşlı mezun oluyoruz.
Hı hı.
Yani İngiltere'de, İspanya'da, İtalya'da, Hollanda'da olmayan bir şey bu, Almanya'da olan.
Hı hı. Hı hı.
Artı Almanya'da bütün öğretmenlerin yüksek lisans mezunu olmuş olması gerekiyor ve en az beş sene okumuş olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bu şartları sağlayamadığın sürece ve artı e, dil, e, Almanca şartını sağlayamadığın sürece hiçbir devlet okulunda kadrolu olarak öğretmenlik yapamıyorsun.
Evet.
E, ben o yüzden öncelikle dili halletmeye yöneldim. E, B iki sertifikamı aldıktan sonra devlet okullarında e, yedek öğretmenlik e, iş ilanlarına başvurmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Yedek öğretmenlik de şöyle oluyor. Bir öğretmen doğum izninde veya hastaysa, uzun süreli bir hastalık yaşıyorsa okullar e, sınırlı süreli işe alımlar yapıyorlar.
Kadro açıyorlar.
Hı hı. Kadro, az kadro açmıyorlar. Yalnızca sınırlı süreli işe alımlar yapıyorlar. üç aylık, dört aylık, belki bir yıllık.
Hı hı. Hı hı.
E, sen o sırada o öğretmenin yerine derse girerek e, belli bir ücret karşılığında, bizim e, Türkiye'deki ücretli öğretmenlik gibi aslında, e, o açığı kapatıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat e, o şartları söylediğim ikinci branş ve dil şartını tamamlamadan kadroya geçemiyorsun.
Fakat e, bir okula girmişsen halihazırda ve okul da senden memnunsa C iki Almanca sertifikanı almak şartıyla bir kadro açarak seni ek bir eğitim programına tabi tutabiliyorlar. Buna da O B A S deniyor.
OBAS.
Bu O B A S da şunu yapıyor sana. Benim branşım İngilizce. Okumuş olduğun, almış olduğun derslerden yola çıkarak sana ikinci bir branş yaratabilirler mi diye bakıyorlar. Diyelim ki benim master'ım pedagoji üzerine. Pedagoji de öğretebilirsin diyor. Ve pedagoji öğretme yetkisi vermek için seni çalışırken aynı zamanda bir eğitim programına tabi tutuyor.
Hı hı.
Bu, bu esnada haftada yirmi saat derse girmeye devam ediyorsun ve haftanın bir günü seminerlere katılıyorsun. Ödevler hazırlıyorsun, sunumlar hazırlıyorsun ve belli aralıklarla e, ilçe milli eğitimlerden senin dersini gözlemlemeye geliyorlar.
Hı hı.
Ama İngilizce dersini de gözlemliyorlar. Yani iki branşta da senin yeterliliğine bakıyorlar ve aldığın eğitimlerin Alman eğitim sistemiyle denkleşmesini sağlıyorlar.
Yeterliliğini ölçüyorlar.
Buradaki öğretim metotlarıyla, teknikleriyle, işte öğrenciye yaklaşımla vesaire seni destekliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu eğitim sürecinin sonunda, iki yılın sonunda eğer başarılı olursan burada denklik veriyorlar sana.
Hı hı. Denklik veriyorlar.
Ondan sonra e, normal bir öğretmenlik şansında kadrolu fakat memur olamıyorsun. Memur olmak için bunun üstüne iki yıl stajyer öğretmenlik yapman ve buna başvurman gerekiyor. Ondan sonra ancak memur olabiliyorsun. Fakat birçok insan memuriyeti almadan da hayatı boyunca sadece bu O B A S dediğim eğitim programından geçerek kadrolu olarak okullarda e, iş güvencesiyle çalışabiliyor.
Kadrolu. Tabii doğru. Şimdi burada bir e, küçük bir ayrıntıyı söylemek istiyorum. Şimdi Işıl'ın söyledikleri tamamen süreç aynen bu şekilde işliyor. Ama bu süreci başlatmadan önce Türkiye'den aldığınız diplomanın öncelikle burada denkliğine baktırmanız gerekiyor. Değil mi Işıl?
Ha, doğru. Hı hı.
Bu denklik işlemleri de aşağı yukarı Almanya'da üç ay, üç buçuk ay, bazen dört ay sürebiliyor bu koronadan dolayı. Özellikle süreç birazcık daha uzun işliyor. E ama öncelikli olarak hangi okuldan mezunsanız bu okulun Almanya'daki denkliği nedir diye onu bir önce işletmeniz gerekiyor. Bunun için de notere gidiyorsunuz Işıl.
Hı hı.
Notere gidip e, diplomanızın e, yeminli tercüman tarafından tercümesini yaptırıyorsunuz. Sonra belirli bir ücret karşılığında bunu yapan Anabin diye bir kuruluş var. Bu da Bonn'da oluyor genelde. Ve e, bu belgelerin tamamını oraya gönderip meblağını ödedikten sonra üç yüz euroydu en son e, ücret. Onu ödedikten sonra sizin diploma denkliğiniz geliyor. Evet, bu kişi bu e, şeye haizdir, göreve haizdir, işte şu öğretmenliği yapabilir, bu kadar ders almıştır diye bu bir onaydan geçiyor. O süreçten sonra da işte Işıl'ın bahsettiği bu yedek öğretmenliklere başvurabiliyorsunuz. O yokken
Aslında sana şöyle bir otomatik olarak bizim durumumuzdaki Türkiye'den gelen ve tek branş öğretmenlere otomatik bir cevap geliyor. Şöyle bir cevap geliyor Bonn'dan genellikle. Evet, bu kişi bir yüksekokul mezunudur. Bu kişinin yüksek lisansı da vardır. Ancak dili ve e, ikinci branş karşılamadığı için burada öğretmenlik denkliği alamamaktadır gibi bir cevap alıyorsun aslında sen buradan.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Onun ardından işte yedek öğretmenlik yapıp yapmaya da bilirsin. Onun ardından izleyeceği yöntem şu da olabilir. Yalnızca dile yönelik C ikini alabilirsin. C iki Almanca e, sertifikanı.
Ondan sonra ya bir üniversitede ikinci branşı okumayı talep edebilirsin. Bir de böyle bir yöntem var.
Normal bir öğrenci gibi.
Bir öğrenci gibi. Ama bu hem kendi finanse etmek zorunda kalıyorsun, çalışarak olmuyor. Hem de en az üç yıl kadar bir zaman alıyor. Bir yöntem de dediğim gibi bir okula girip e, biraz daha hani kulağı şöyle tutarak yapmak bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ancak e, benim gözümü de korkutan, birçok insanın da bunu yapmasını engelleyen tabii ki bu eğitim programının da oldukça zorlu olduğunu, bu iki yıllık eğitim programını söylüyorlar.
Zor oldu. Evet, evet, doğru. Yani arkadaşlar şöyle kabataslak bir hesap yaparsak eğer buraya gelip tekrar öğretmenlik yapmak istiyorsanız öncelikli olarak C bir, C iki almanız şart. Kadrolu çalışmak istiyorsanız. Ha kadrolu çalışmak istemiyorsanız, yedek öğretmen olarak çalışmak istiyorsanız, yani Türkiye'deki eşdeğeri bunun e, ücretli öğretmen olarak geçiyor. Böyle çalışmak istiyorsanız da şeye gerek yok. E, C bire, C ikiye gerek yok. B iki ile de B bir ile de hatta eğer ihtiyaç e, duyuyorlarsa okul e, ve kadrosu yeterli, yeterli değilse kadrosu, yani e, doğum yapan öğretmen sayı sayısı çoksa ya da işte e, hasta olan öğretmeni çoksa o zaman çok bakmazlar C bire, C ikiye. Ama asıl bizim iş, e, işimiz için en önemli olan kısım zaten kadroya geçmek. İşte o süreçte yıl olarak ortalama ne kadar sürer Işıl?
Yani her şeyle beraber dili de katarsak zannediyorum minimum bir beş yıl alacak diye düşünüyorum. Ama Buket, burada şunu da söylemek lazım.
Minimum beş yıl.
Şimdi senin e, branşın beden eğitimi öğretmenliği, benim de İngilizce olduğu için evet, yedek öğretmenlik için C bire ihtiyaç yok. Ama matematik öğretmeniysen, kimya öğretmeniysen yedek öğretmenlik için de bu dersleri Almanca öğreteceğin için aslında B bir, B iki ile hiçbir okul kabul etmez.
Tabii. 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 Tabii, tabii doğru.
Onu da söylemek lazım.
Yani orada bizim avantajımız şu, özellikle İngilizce öğretmeni, yani dil öğretmenleri için ve genel yetenekle ilgili branşlarda beden eğitimi olabilir, müzik olabilir ya da resim olabilir. Bunda öncelikli olarak dilden daha çok sizin transkribinize bakıyorlar. İşte daha önce aldığınız derslere bakıyorlar, yaptığınız e, şeye bakıyorlar, e, ne derler, Işıl, yaptığınız, daha önce yaptığınız mesleki kariyere bakıyorlar. İşte kaç yıldır çalışıyorsunuz Türkiye'de, ne yaptınız, ne ettiniz?
Hı hı.
Bunların tamamına bakıp alınabiliyorsunuz. O anlamda Almanya'ya gelecek olan beden eğitimi öğretmenleri, müzik öğretmenleri, resim öğretmenleri ve e, dil öğretmenleri o açıdan birazcık daha şanslı, hatta bayağı bir şanslar değil mi Işıl?
Dil öğretmenliği. Evet, kesinlikle.
Yani bir matematik öğretmeninin dile hakim olması tabii ki beklenir. Ama bir beden eğitimi öğretmeninin ya da ne bileyim bir müzik öğretmeninin aslında bu yetenek gerektiren bir iş olduğu için bazen göstererek de anlatabiliyoruz. Bazen benim de dilimin yetersiz olduğu anlar, alanlar olabiliyor. Ne yapıyorum o zaman? Göstererek anlatabiliyorum. Zaten burada Almanya'da birçok okulda artık bu akıllı tahta sistemi de mevcut. Oradan açıp gösterebiliyoruz. Ama Işıl çok haklı, matematik gibi ana branşlarda bu gerçekten C bir ya da C ikinin alınması gerekiyor. Bu hatta şart gibi bir şey artık Almanya'da.
Tabii. Ya tabii bu noktada şunu da belirtmek lazım. Ee, Almanya'da bir kere kadroya geçebilirseniz öğretmen olarak gerçekten maaşlar doktor ve mühendis maaşlarıyla hemen hemen denk.
Hı hı.
Ee, artı emeklilik e, çok daha yüksek yatıyor ve hani o yüzden çok çok prestijli bir meslek.
Hı hı. Evet.
Belki de o yüzden mesleğe giden yol çok uzun ve zorlu.
Hı hı.
Ama bir kere elinize o kadroyu aldığınız zaman da hem çalışma koşulları çok güzel, sendikalarca korunuyorsunuz. Hem de e, Artık başka hiçbir iş değişikliği yapmanız gerekmeden, başka ek bir şey yapmanız gerekmeden hayatınız boyunca mesleğinizi güzel ve güvenli bir şekilde sürdürebiliyorsunuz.
Evet, evet doğru yani iş biraz zor, süreç biraz e, yavaş aslında bize göre yavaş, onlara göre hızlı da ama alınan maaşlar gerçekten çok tatminkar Almanya gibi bir yerde. Şöyle bir genelleme yaparsak eğer bir yedek öğretmen, yani Türkiye'nin şartlarına göre ücretli öğretmenin burada iki bin iki bin dört yüz arası değişir değil mi fiyatlar? Yani alacağı tam zamanlarda yirmi beş saat derse giriyorsanız eğer burada haftalık zaten maksimum ders saati yirmi beştir.
Evet, doğru. Tam zamanlı.
Burada bir öğretmenin, yedek öğretmenin aldığı ücret iki bin euro ile iki bin dört yüz euro arası değişir. Tabii bunda şu da etkendir. Sizin vergi sınıfınız önemli bir etkendir. Yani eğer vergi sınıfınız üst düzeyse, beş ise örnek veriyorum, maaşınız birazcık daha düşer ama ortalama iki bin euroyu kafanıza yazın. Ama kadrolu olurlarsa şimdi ne kadar alırlar?
Ee, dört bin euro civarı.
Ya bu brüt değil arkadaşlar bu arada.
Net.
Yani bu net. Ele geçen net maaş. Bir dört bin euro gibi bir net maaş geçer elinize. Yine yirmi beş saat değil mi?
Tabii.
yirmi beş saat ücreti. Diğerlerinde eline net geçen ücret, yirmi beş saat için konuşuyoruz. Ücretli öğretmenlik için söylüyorum. iki bin euro ile iki bin dört yüz euro arası net maaş değişir tabii bu vergi sınıfına göre ve e, bakmakla yükümlü olduğun kişiye göre değişir.
Bir de sanıyorum e, bu kesim sözünü kestim. Okul türüne göre de aldığın maaş değişiyor.
Evet.
Yani ilkokul, ortaokul, lise, meslek lisesi vesaire. Yani okul türlerine göre de maaşlar bir beş yüz ila bin euro arası oynayabiliyor.
Tabii. Arası oynuyor. Yani biz kendimizden örnek verirsek Işıl Beruf Kolej'de çalışıyor. Yani meslek lisesinde öğretmen, dil öğretmeni. Ben gimnazyumda çalışıyorum. Türkiye'de Fen Lisesi oluyor.
Fen lisesi oluyor.
Fen Lisesi gibi bir okulda öğretmenim. Orada da biraz maaş e, farkı var. Ama Grundschule'ler bize göre daha az alıyorlar değil mi?
İlkokullar biraz daha azalıyor ama onların da şöyle bir avantajı var. Yalnızca sabahları çalışıyorlar.
Evet, onlar yalnızca sabahları kapanıyor.
Çünkü bütün ilkokullar saat birde kapanıyor.
Doğru. Bizde öyle değil. Bizim dört buçuğa kadar, hatta beş buçuğa kadar dersler sürüyor.
Hı hı.
Tabii o ders programının biraz da müdürün inisiyatifiyle alakalı. İşte çocuğunuza göre bile burada bazen ilk geldiğimde bana şey dediler.
Hı hı.
Hani ders programı orada öyle çok rahat yapılmaz işte e, müdür istediği saati koyar falan ama ben mesela ilk bu okulla sözleşme imzaladığımda bana müdür şey sordu. Küçük çocuğunuz var mı diye sordu. Ona göre bir ders programı yapmaya çalıştı. Ben o konuda biraz daha şanslıyım. Keza Işıl da herhalde böyle çok büyük sorunlar yaşamadı.
Tabii tabii. Ayarlıyorlar onu.
Ayarlıyorlar. Yani hani burada o Alman sistemi, o Alman disiplini birazcık da olsa orada törpüleyebilmişler. Çünkü burada hani yaşam standardın ne kadar iyi olursa çocuklara vereceğin eğitim de o derece iyi olacak. Çünkü sen koştur koştur bir haldeyken okula git, okuldan çocuğu al, eve gel falan, o biraz zor oluyor. Ben Türkiye'de bile bazen alamadığım imtiyazı buradaki okulumdaki, buradaki müdüremden aldım. O anlamda da bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum Almanya'ya gelip eğer öğretmenlik düşünüyorsanız. Işıl, peki herkes şunu soruyor. Bana da daha çok hep bu konularda mail de geliyor. Ee, WhatsApp'tan da mesajlar alıyorum, işte Facebook'tan da falan. Herkes şunu soruyor. Bu bir deli işi diyorlar. Bana diyorlar ki nasıl böyle bir şeye cesaret ettiniz diyorlar.
Hı hı.
Ben on beş yıllık kadrolu devlet memuruyum, beden eğitimi öğretmeni olarak çalışırken on beş yılımın sonunda istifamı verdim Işıl.
Ben de aşağı yukarı senin kadar bir üniversite deneyimi varken istifamı verdim.
Yani Işıl üniversite hocası, ben normal e, ortaokul öğretmeniyim ve ben e, hani imzayı atana kadar Işıl'la süreçlerimiz o kadar beraber işledi ki birbirimizi arıyorduk. Işıl ne yapacağız diyor soruyor. Buket işte ne düşünüyorsun, istifa edecek misin, etmeyecek misin? O ilk bir sene çok gelgit'te kaldık biz. Bayağı da korktuk kendi adımıza, planlarımızı bile hani o bir senenin içerisinde e, girecek şekilde yaptık. Hani belki döneriz, istifa edemeyiz, korkarız diye. Diyorlar ki Işıl, hep bana sorduklarını sana sormak istiyorum. Pişman mısın istifa ettiğine?
Hiç pişman değilim, onu söyleyeyim. Ee, evet, çok zor bir süreç. Başka bir ülkeye belli bir yaştan sonra gelmek, çocukla anne olarak gelmek de çok zor bir süreç. Öğretmen olarak gelmek, tabii ki işte dediğim gibi Almanya'nın özel durumundan, bu ikinci branş durumu yüzünden çok çok riskli ve e, zor görünüyor. Fakat şöyle bir avantajı var. Birincisi, Almanya'da inanılmaz bir öğretmen ihtiyacı var.
Hı hı.
Ben bu kuralların birkaç yıla kadar biraz daha esnetileceğini de düşünüyorum. Ee, biz çalışkanız, çok çalışkanız. Ee, iyi üniversitelerde okuduk. Eğitim sistemimiz bizim zamanımızda da çok iyiydi bence. Dolayısıyla buradaki Alman öğretmenlerle gözümüzde büyüttüğümüz kadar bir farkımız yok.
Hiç yok hatta.
Yani hatta bazı konularda daha iyi eğitimler aldığımızı bile söyleyebilirim.
Daha da iyiyiz. Evet.
Ee, yalnızca bence en zor olanı dili aşmak. Dili aştıktan sonra buraya girdiğiniz her okulda bence bir şekilde kabul görüp saygı duyuluyorsunuz.
Evet.
Ee, ama kendine güven gerekiyor.
Evet.
Biraz da gözünde çok büyütmemek gerekiyor bence, idealleştirmemek gerekiyor. Her ülkenin eğitim sorunları var, her ülkenin problemleri var. Ee, Almanya'da inanılmaz bir açık var. Çok bir milyon saate yakın boş geçiyormuş yılda e, Almanya genelinde okullarda.
Hı hı, hı hı, hı.
Dolayısıyla hiç korkmamak gerekiyor bence. Ee, yalnızca o dil engelini aştıktan sonra belli eğitimleri alarak, çünkü kadroya alındığınız durumdaki hayat şartlarınız, ekonomik şartlarınız, çalışma şartlarınız o kadar iyi ki e, değiyor bence.
Çorap söküğü gibi geliyor arkası. Değiyor. Ben de her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Yani ben hiç pişman değilim. Zor bir süreçte Işıl'la o süreci beraber yaşadık biz burada. Ee, gerçekten zordu. Çok ikilemde kaldık. Yapsak mı, etsek mi, geri dönsek mi falan ama şimdi geriye bakıp düşündüğümde diyorum ki hiç keşke bunları düşünmeseymişim. Ben hiç pişman olmadım. İmzamı attığım günden itibaren hiç pişman olmadım. Hatta ben istifamı ettiğim günden sonra inanılmaz derecede bir hevesle bu işe sarıldım. Dile daha fazla ağırlık verdim. Hemen istifamı yap, e, imzamı atar atmaz dil kursuna yazıldım. İlk etapta B birimi aldım. Sonra B ikiye devam ettim falan. Sizi aslında en çok engelleyen işte o aradaki ikileminiz. Yani gideyim mi, geleyim mi, yoksa istifa edeyim mi, etmeyeyim mi? Aslında bütün keti o vuruyor bize. Yani o bizim prangamız. İstifayı ettikten sonra öyle büyük bir güçle asılıyorsunuz ki aslında yapmak istediğiniz amaçlarınıza, hedeflerinize öyle büyük bir güçle kilitleniyorsunuz ki o Işıl'ın dediği gibi çorap söküğü gibi geliyor. Normalde ben bunu yapamam dediğiniz o kadar çok şey o kadar rahatlıkla yapabiliyorsunuz ki. Ha bizim şöyle de bir avantajımız var tabii. Işıl'la biz buraya eşlerimizle beraber geldik. Hani onların çalışmış olması burada statü olarak tabii biz ikimiz de Blau Kartlıyız.
Tabii.
Daha önce size anlatmıştım bu Blau Kart mevzusunu. Yani üst düzey göçmen statüsüyle geldik. Hani onun da vermiş olduğu bir rahatlık vardı.
Tabii.
Ama herkes için geçerli bu ve Işıl'ın söylediği çok önemli bir nokta daha var. Gerçekten çok fazla boş ders var okullarda ve özellikle bizim alanlarda, dil alanında ve art dedikleri yani resim alanında, müzik alanında ve beden eğitimi alanında. Biraz önce söylediğim gibi dili ikinci plana bile atıp sizi okullarına almak için bildiğiniz bazen müdürler sizinle e, özellikle görüşme gerçekleştirip sizi okullarına almak, transfer etmek istiyorlar hani tam tabiriyle. Bu, e, bu süreçte olan insanlar için, özellikle bizi izleyen bu branşta olan öğretmenler için inanılmaz güzel bir kolaylık. Yani hiçbir şey için pes etmeyin. Önünüz son derece açık. Işıl benden tabii bir beş altı adım daha önde. Işıl kaç yıldır buradasın?
E, dört.
dört işte benim iki buçuk yıl oldu. Ee, o süreci Işıl çok daha iyi biliyor. Bir de çok daha fazla araştırıyor. Hani buraya geldiğiniz zaman kendiniz de göreceksiniz ve hiç korkulacak gibi bir şey değil. Emekle yapılan her işin sonu gayet güzel bitiyor. İnanamayacağınız derecede güzel sürprizlerle karşılaşıyorsunuz ki keza ben de öyle oldu. Ben anlatıyorum zaten size sık sık bu süreçleri. Vazgeçmesinler Işıl.
Yok hayır asla. Tabii ki gelsinler.
Gelsinler diyorsun değil mi?
Bir şekilde halledilir.
Gel. Bir şekilde halledilir. İşte bugünkü konumuz da buydu. Ee, Işıl'ı yakalamışken hazır. Işıl aynı zamanda bizim aile dostumuz, yakın arkadaşımız. Ee, bir sonraki videoyu da yine başka bir branştan, başka bir e, meslek grubundan yapmayı düşünüyorum. Yine sorunuz olursa e, yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Işıl geldiğin için çok teşekkür ediyorum sana da.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.